Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 2 Haziran Çarşamba gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Az bir maç var. Hani öyle boş geçmeyelim diye bu videoyu çektik. İyice analiz ettik. Hazırlık maçları var. İşte İspanya'dan, Avustralya'dan, Japonya'dan böyle maçlar var. Onları paylaşacağız sizlerle. O yüzden mislere dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Böyle keyif alarak oynamanızı tavsiye ediyorum bu maçlara. Maçlarımıza geçmeden önce küçük bir duyuru yapalım. Belki bizi yeni izleyen arkadaşlarımız vardır. Arkadaşlar bizim bir Telegram grubumuz var. Açıklama kısmında linki bulunmakta. Oradan aramıza katılabilirsiniz. Videolarımıza yeteri kadar destek ve beğeni gelirse, özellikle bültende maç var ise oradan herkese açık bir şekilde paylaşımlarımızı yapıyoruz. Bir de katıl Telegram grubumuz var. YouTube'daki katıl butonu üzerinden aramıza katılabilirsiniz cüzi bir miktar ödeyerek. Orada ise gün boyunca canlı maçlar eğer mantıklı ise paylaşıyoruz. Maçlardan önce kuponlarımızı da paylaşıyoruz. Şöyle bir örnek vereyim. İşte mesela bülten yoktu pazartesi günü. Türkiye'nin Gine maçının olduğu günden bahsediyorum. Biz ne yaptık? Bayern Münih'in basketbol maçı vardı. 2.60 oranı oradan aldık. Bayern Münih kazanır ve 6. Bir de gece NBA kuponu yaptık. 2 küsür oranını da oradan aldık. Güzel bir şekilde kapattık günümüzü. Hani önemli olan oynamak değil. Önemli olan kaybetmeden oynamak ya da oynuyorsak keyiflik oynamak. Hani öyle kötü günlerde, bültenin kötü olduğu günlerde. Bu aralar tabii ki ligler de bitti. Biraz sancılıyız. Çünkü iddaa oynamayı seviyoruz. Futbolu seviyoruz. İzlemeyi seviyoruz. Basketbolu seviyoruz. Ama şurada 10 gün sonra, 9 gün sonra milli maçlar başlıyor. Milli takımımızın da maçları olacak. Hatta ilk maçımız, ilk maç hatta bizim İtalya ile olan karşılaşmamız. İnşallah orada da güzel bir galibiyet alacağız. Milli takımımızla ilgili yayınlar da yapacağız burada. Kadrolarıyla ilgili vesaire vesaire, oyuncularla ilgili. Çünkü birkaç yerde bazı tanıdıklarım var sağ olsunlar. Hani medyada olmayan bilgileri de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Dediğim gibi yeni sezona girene kadar böyle küçük küçük devam edeceğiz. Onların arasından da ne kadar kazanabilirsek o kar deyip yeni sezona giriş yapacağız. Yeni sezona girdiğimiz zamanda da ise şöyle bir şey yapacağız. Beni bilenler bilir. Benim eski takipçilerim de muhakkak izliyorlar. Ben Martingale sistemini çok güzel yapan bir insanım. Ben çok seviyorum zaten o sistemi de. Biz 37'de 37 yapmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Zaten Kasım Aralık gibi yayınlara başladığım için, hani ligin ortalarına doğru yayınlara başladığım için bir yarım sezonu kaçırmıştık. <clears throat> Oynayamadık çünkü yayın yapmıyordum o dönemler. Ama ondan sonra başladığımızda çok güzel bir şekilde serilerle 2 ve üzeri oranları martingale yaparak kasamızı katlayarak gittik. Birçok arkadaşlarımız borcunu kapattı. Birçok arkadaşlarımız nasıl diyeyim size, hani işten çıkartılmış olanlar vesaire, her şey, herkes kendi bütçesine göre kendine yettiği kadar miktarları kazandılar. Bu şekilde de yardımcı oluyoruz. Yeni sezonda da martingale sistemine aynı şekilde devam edeceğiz. Artı bir de ekstra bir grubumuz var. Orada ise şöyle bir sistem yapıyoruz. Günde sistemli bir şekilde gitmek. Yani örnek verelim. Bizim 1000 lira kasamız var. Biz günlük bir hedef belirliyoruz kendimize.
Bugün ben 100 lira kazansam yeter bana. Ayda 3000 lira gibi hesaplıyoruz onu. Onun 4 tanesini verdiğimiz zaman, hani örnek verelim 2500 ile 3000 arası kazanacağız. Orada da şöyle yapıyoruz. Her gün 2 tane maç. Akla en mantığımıza yatan 2 tane maçı bulup 1.50 oran, 1.60 oran. Zaten bizim grubumuzda şöyle 1.10, 1.20 oranlar kesinlikle işte kim olursa olsun versin ama ben vermiyorum. Çünkü iddaa oynanacaksa en az %40'ını %50'sini vermesi lazım. Çünkü canlıdan oynuyorsun. Tek maç 3 maç üst üste giderse kasan sıkıntıya girmiş oluyor. O yüzden oranların bizi tatmin etmesi lazım. O dediğim sisteme gelince şöyle yapıyoruz orada. Örnek verelim, Galatasaray'ın Beşiktaş'ta maçı var. Canlıdan 1.50 oranı yakaladık. X bir tahmine karşı gol var olur, 2.5 üst olur, bu fark etmez. Yani tabii ki de her maça güvenmemizin bir şeyi vardır, baremi vardır. Yani bir maça %80'dir, bir maça %50'dir. Eğer %80 ve üzeri ise ben onu o arkadaşlarla paylaşıyorum o maçı. Onlar da sistemli bir şekilde 1000 lira kasası olan ona 100 lira atıyor. 150 lira yani 50 lira karını alıyor. Gün içinde bir tane daha maç yakalıyoruz o şekilde. Yine 100 lira atıyor, 50 lira karını alıyor. 100 lira ile kapatıyor günlük kar olarak baktığımızda. Bu da aylığa vurduğumuz zaman 3000 lira yapıyor. Tabii ki kaybetmiyor muyuz? Kaybettiğimizde oluyor. Ama ayda 3 veya en fazla 4 gün kaybedersek güzel bir para kazanmış oluyoruz ay geneline vurduğumuz zaman. Böyle de bir sistemimiz var. Bunu da yapıyoruz. Şu anda biraz mola vermiş olduk. Çünkü maçlarımız sıkışık. Yani yok öyle maç çok. Bülten çok dar. O yüzden bu şekilde yapıyoruz. Sizleri seviyoruz ve maçlarımıza geçelim. Bir de kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyoruz dediğim gibi. İlk maçımız Girona Almeria karşılaşması. Şimdi Girona bu maç yarı final karşılaşması. Yükselme yarı final karşılaşması bu arada. İyi takım aslında. Almeria da iyi takımlardan bir tanesi. O yüzden kıran kırana bir mücadele olacaktır. 1.5 üstüne 1.40 gibi bir oran açmış. Değerlendirebilirsiniz. Çünkü benim aklımda 1.91'den ben karşı gol varı alacağım. Eğer almak isterseniz size kalmış bir şey. Gollü bir maç bekliyorum. Öyle tabii 3-4 gol çıkar mı bilmem ama minimum 2 golün çıkacağını düşünüyorum. Maksimumda da ucu açık diye bakıyorum. Ben karşılıklı gol varı da aldım ama size kalmış tabii ki. En risksiz olarak, yani benim gözümde risk anlamında en düşük olarak baktığım şey 1.5 üstü. İlk yarıdan bile gelme ihtimalini göz önünde bulunduruyorum. Bu demek değil ki ben böyle dedim diye ilk yarıdan da 1.5 üstü gelecek anlamına gelmiyor. Sadece analizlerime göre baktığım takdirde en risksiz olarak bulduğum oran 1.40'dan size 1.5 üstünü tavsiye ediyorum maç genelinde. Avustralya Ligi'nde Brisbane Perth Glory karşılaşması var. Bu ligde de şöyleydi. Önceden Nesine bütün maçlarını tek maç olarak ve canlı olarak açıyordu. Hani oynayabiliyorduk canlıdan. Artık kornerlerini açıyordu, oynayabiliyorduk. Sezonun ortalarında ve sezon başlarında kornerden her sabah kalktığımızda ekmeğini yiyorduk. Karşı gol var 2.5 üstü. O artık o maç o nasıl şekilde gidiyorsa o sırada ona göre hatta sıradaki gollerinden bile alıyorduk. Ama son zamanlarda iddaa maalesef canlıdan kaldırdı. Özellikle son 6 haftadır, 7 haftadır. O yüzden sadece maç önü alabiliyoruz. Değerlendirmek isterseniz burada da şöyle bir şey söyleyeceğim. Brisbane güzel bir takım. Geçtiğimiz hafta Çok kötü oynadılar. Çok kötü futbol sergilediler. Perth Glory'de yani belli olmuyor. Bir düşüp bir yükselen bir performansı var. Bu karşılaşma üzerinde şöyle söyleyeceğim. Son iki maçları kaldı. Bu da iki maçlarından bir tanesi. Perth Glory 4 puan geride Brisbane'den. O yüzden almak isteyecektir bu maçı, playoff'lara kalmak için. Burada çünkü final sistemi var. Playoff'lardan da gelen takımla final oynanıyor. Finale kalınıyor. Bizim alt ligden, PTT liginden bir üst lige çıkıyormuş gibi düşünün. Ondan sonra şampiyon belli oluyor. O yüzden iki maç kaldı. Son iki maçlarından bir tanesi. 4 puanlık bir fark var aralarında. Aslında Brisbane golcü bir takım. Perth Glory biraz oraya yakın olmamış olsa da Brisbane o tempoyu ayarlayacaktır. Özellikle de gol yerse ki yiyecektir de. O yüzden 2.5 üstünü aldım. Değerlendirmek isterseniz 2.5 üstü bu maç üzerindeki tahminim. Geçelim Japonya Ligi'ne. Bellmare Gamba Osaka karşılaşması var. Bellmare'ye yüksek oranlar açılıyor genelde gol bahislerine. Ama sezon başından beri 3 maçını falan oynamışızdır, biz yakaladık. 3-4 tane maçına. Böyle gollü maçların özellikle son haftalarda karşı gol varları çok geliyor ev sahibi ekibin. Güzel futbol bekliyorum. Tabii Japonya Ligi ne kadar hani şey olabilir bilmiyoruz tabii ki. Ucu açık. Çünkü bazen enteresan sonuçlar çıkabiliyor. İzlenilen futbola göre de enteresan sonuçlar çıkabiliyor. Ama ben bu karşılaşma üzerinde toplam gol sayısı 2-3 gol olarak aldım. 1.65 üzerinden eğer değerlendirmek isterseniz. Bir sonraki maçımız Yokohama Frontale karşılaşması. Frontale iyi ekiplerinden bir tanesi o ligin. Hatta favori ekiplerinden bir tanesi. Yokohama'da yani kötü bir gidişat var. Kötü bir sezon geçiriyor ama şöyle söyleyeyim size, bu maçta gol bulma ihtimalini yüksek görüyorum. Değerlendirmek isterseniz karşı gol varını alabilirsiniz. 1.85 gibi bir oranı vardı. Tabii ki riskli biraz. Ama bu karşı gol varı Girona maçında dediğim gibi o şekilde alacağım ben. Ama sizlere tavsiyem 2.5 üste gideceğini düşünüyorum. Risk olarak baktığımızda daha az riskli karşı gol vara göre 2.5 üstünü de değerlendirebilirsiniz bu karşılaşma üzerinde. Şimdi bir de ülkelerin hazırlık maçları var. İşte o bahsettiğim noktalardan bir tanesi de burası. Pek fazla tanımadığımız ligler var. İşin içinde tek maçlar var. Mesela Girona maçı iki ayaklı bir maç olduğu için biraz temponun nasıl olacağını canlı izlerken göreceğiz. Şimdi o ülkelerin hazırlık maçlarında ise nasıl bir sonuçlar çıkacağını bilmiyoruz tam olarak tabii ki de. Yani şöyle söyleyeyim, Türkiye yine karşılaşması 0-0 biteceğini kim söyleyebilirdi? O yönden biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Ama işlerinden 3 tanesini seçtim. Sizlere fikrimi paylaşayım o maçlar üzerinde. Sizin de aklınıza yatarsa kombine halinde mislisini küçük tutarak oynayabilirsiniz. Almanya-Danimarka karşılaşması vardı. Ben Danimarka'nın çok iyi bir ekip olduğunu düşünüyorum. Yani özellikle de genç bir ekip olduğunu düşünüyorum. Ve Tansiyonu yüksek tutacaktır maçta. Karşılıklı gol var 2.5 üstünü değerlendirebilirsiniz. Çünkü Danimarka golcü bir takım. Almanya'da gol yeme problemleri yaşayan ekiplerden bir tanesi. Karşılıklı gol var 2.5 üst. Bu iki bahisten bir tanesini alabilirsiniz. Bence ikisi de gelecektir diye umut ediyorum bu karşılaşma üzerinde. Fransa Galler maçında 1.85'ten biraz sürpriz yaptım. Çünkü oran yoktu diğerlerinde. Deplasman 0.5 üstüne aldım. Fransa genellikle bu tarz maçlarda gol yiyebiliyor. Özellikle hazırlık maçlarında falan olsun. Finlandiya'dan bile gol yemiş takımdan bahsediyoruz. O yüzden Galler'in Bale'la falan gözdağı vermesini bekliyorum. Özel, zaten bizim grubumuzda da varlar. Umarım milli takımımız da o gruptan alnının akıyla çıkacaktır. Burada deplasman 0.5 üstüne aldım. 1.85'ten değerlendirebilirsiniz. Hollanda İskoçya karşılaşması. Hollanda bildiğiniz üzere Dünya Kupası'nda gruplarında bizim rakiplerimizden bir tanesi. Burada şöyle söyleyeceğim size. 2.5 üst bekliyorum. İskoçya dirençli takımlardan bir tanesi. Hollanda'da gol yeme problemleri yaşadığı için sonrasında açılıyor. Yani aklı sonradan geliyor. Güzel de futbolcular var hücum hattında. O yüzden ilk yarı belki böyle sıkıntılı geçebilir ama ikinci yarıda maçın çözüleceğini düşünüyorum. İsteyenler en çok gol ikinci yarıda oluru da alabilirler, tercih edebilirler. 2.5 üstü de tercih edebilirsiniz. Bu şekilde değerlendirdim. Çarşamba günü, 2 Haziran Çarşamba günü maç tahminleri bu şekildeydi. Boş geçmemek adına sizlere böyle tavsiyelerde bulundum. Misleri küçük tutarak biraz da keyfe yönelik oynayarak gitmenizi tavsiye ederim. Bu araları biraz böyle geçirirsek ama basketbolda güzel gidiyoruz. Basketbol tahminlerimizi kaçırmamak için Telegram grubumuza katılmanızı tavsiye ederim. Yani oradan güzel analizler yapıp çıkartıyoruz. Bu arada o günden sonra video yapmamıştık. Anadolu Efes'i tebrik ederiz. Anadolu Efes'in takım üstünden, maç geneli üstünden Anadolu Efes kazanır ve üstünden çok güzel paralar kazanmıştık o gün. Ayrıca ülkemize bu gururu Fenerbahçe'den sonra yaşatan bir takımı da tebrik ediyoruz. Ergin Ataman ve öğrencilerini. İnşallah yani şöyle bir şeyimiz var. Son 5 yılın 4'ünde mi yanlış yok 5 yılın 5'inde de bir Türk takımı final oynuyor şeyde Euroleague'de. Bu şekilde güzel gideceğiz inşallah. Futbolun en iyisi değiliz ama basketbolun şu anda Avrupa'da en iyisiyiz. Umarım bu şekilde de devam eder. Bu futbola da yansır diyerek ümit edelim. Sizleri seviyoruz. Sağlıcakla hoşça kalın. Allah'a emanet olun.